Herkese merhaba. Bu videoda iki bin on dokuz model Seat Ibiza'nın anahtar pilini değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi birçok araç artık otomatik merkezi kilit sistemine sahip. Hatta günümüzde birçok araçta artık anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemleri de mevcut. Yani e, araç kumandasının görevi, işlevi çok daha e, yüksek. Hatta daha da lüks modellere çıkarsak e, araç anahtarı küçük bir e, cep telefonu boyutlarında. Çünkü hani oradan e, aracı da kontrol edebiliyorsunuz. Yani kapılarını açmak veya aracı e, ayağınıza getirtmek gibi veya kendi kendine park etmesi gibi fonksiyonları gerçekleştirebiliyorsunuz. Doğal olarak bu mekanizmanın içerisinde e, küçük bir pil var ve bu pil yıllar içerisinde bitebiliyor ve değişmesi gerekiyor. Şimdi e, birçok araçta benzer şekilde olan e, anahtar pilinin e, değişimini göstereceğim size. Daha önce benim videolarımı izlemediyseniz benim aracım iki bin on dokuz model Seat Ibiza. Ee, ve anahtarımı da şu şekilde hemen göstereyim. Şöyle bir anahtarım var. Eski tip e, bir anahtar. Eski Golf'lerde de bu anahtar vardı. Skoda'lar, Skoda'larda da bu anahtar var. Yani standart bir anahtar. Sustalı bir anahtar şu şekilde. Şimdi bunun pilini değiştireceğiz. Yani şu an benim e, aslında pili var. Sırf size e, bu pil değişiminin nasıl olduğunu göstermek için kapağı sökeceğim ve pilini göstereceğim. Yoksa daha pili bitmedi. E, mesela yedek anahtarların pili bekledikçe bitebiliyor. Bunu önlemenin de şöyle bir yolu var. Hani bunu kullanıyorsunuz, aktif olarak kullandığınızda da bitiyor tabii de. E, yedek anahtarların pili de beklemekten dolayı bitebiliyor. O yüzden belli aralıklarda aracınızın yedek anahtarını da hani normal e, ilk orijinal anahtarı gibi e, şey yapın. Hani kontağa takın, çalıştırın, kapıyı onunla açın. Hani e, anahtarı belli bir kullanıma alın ki o pil de hani durduğu yerde bitmesin deyip şimdi kapağın sökümünü e, göstereyim size. Şöyle hemen, umarım gözüküyordur. Şurada küçük bir e, yol var. Şöyle biraz daha kameraya yaklaştırayım. Hemen Seat logosunun altında ince bir çizgi var. Aynı şekilde şuradan da devam ediyor çizgi ve şöyle de devam ediyor. Şimdi biz anahtarın pil kapağını açmak için şuradaki şu sustanın oturduğu yerdeki e, boşluğa parmağımızla şöyle göstermeye çalışayım ya da şöyle mi? Evet, şöyle daha iyi olacak. Şöyle hafif güç uyguluyoruz. Zaten bakın hafiften e, şey yaptı. Yuvasından çıktı. Çok zorlamayın, kırabilirsiniz.
Ama hafif de bir güç uygulayın. Şöyle bir kapak. Altında silikon bir e, contası da var. Hem su hem şey için toz girmesin diye pil yuvasına. Pil, pil yuvamız da şu şekilde. Normal standart e, yirmi otuz iki üç voltluk bir e, wattlık ya da onlar nasıl okunuyor bilmiyorum. Yani üç wattlık olması lazım. üç wattlık bir e, pilimiz mevcut. Tekrar söyleyeyim. E, Panasonic kullanmışlar mesela. R C yirmi otuz iki. Ya bu markasının hiçbir önemi yok. Hani biraz kaliteli bir pil olursa iyi olur. Hani uzun vadede dayanması için veya akma yapmaması için. E, pil kodu olarak söyleyeyim de tekrar yirmi otuz iki pilini kullanıyoruz. Sonrasında herhangi bir böyle e, kalemle veya ne bileyim bir aparatla ve tırnağınızın ucuyla da şöyle pili şöyle, zaten şurada ufak bir çentiği var. Bakayım nerede? Şurada. Oradan bir ufak bir, dediğim gibi ben kalem kullanacağım. Pilimiz çıktı. Pilin altyapısı da şu şekilde. Pilin artı kısmı üste bakacak. Mesela bu pili değiştirdiğimizi varsayalım. Ee, şöyle takmıyoruz. Çünkü bu yuvaya oturmayacaktır. Yani önce şu aşağı tarafı takmıyoruz. Şöyle pilimizi yuvaya oturtturuyoruz. Biraz bastırıp şu şekilde yuvaya oturtturduk. Hazır açmışken hafif tozlanmış. Burayı da bir temizleyelim. Evet. Sonra gene çıkardığımız gibi önce bu küçük tarafı, şu tarafı yuvaya yerleştiriyoruz. Çünkü tırnakları var zaten. Sonra da bastırdık ve olay tamam. İşlemimiz tamam. Pardon, olay tamam neyse. İşlemimiz tamam. Artık aracımızın pilini değiştirmiş olduk. Evet, e, birçok V A G grubu aracın ve bu videonun başyıldızı olan iki bin on dokuz model, e, Seat Ibiza'nın anahtar pilinin nasıl değiştiğini size göstermeye çalıştım. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu fayda bul-, faydalı bulup bu tarz videoların, e, devamının gelmesi için beni desteklemek isterseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Ar-, ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için de, e, abone olma tuşuna basarsanız ve, e, bildirimleri açarsanız ayrıca sevinirim. Yeni video önerileri içerisinde için de Instagram hesabımdan bana ulaşabilir, ulaşabilirsiniz deyip bu videonun sonunu getirmiş olayım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.